Blue Bloopies, blue blue bloopies, bloopies. Sevimli tatlı dostlar Bloopies. Su altı maceraları gel bizimle. Shellies ve özel, incili gizemli yanardağı keşfet. Bloopies, blue bloopies.
Şeker istiyorum.
Tamam. Ama sadece bir tane.
Ama bir paket var.
Evet ama onlar benim. Onları doğum günü partisi için almıştım. Bir tane.
Alo?
Harika bir plan yaptık. Süper sessizlik gününe davetlisiniz.
Süper sessizlik mi? Kulağa biraz sıkıcı geliyor.
Hayır değil. Bu sonu sürprizli biten özel bir gün. Ses yapmayalım oyunu oynayacağız. Çok eğlenceli olacak.
Gidelim mi?
Evet. Gidelim. Gidelim.
Paylaşmalıydın.
Al sana bir şeker.
Şşş. Bugün her şeyin çok sessiz olması gerekiyor. Çok fazla gürültü yapamayız. <gasps> Yanardağ dinleniyor. Bugün uzun bir sessizlik günü olacak.
Harika! İstediğimiz yere gidebiliriz. Gidelim.
Fifi'nin elindeki o renkli şey de nedir? Çok mutlu görünüyor. Ben de istiyorum. Ben de. Ben de.
Olur. Ama sadece bir tane.
Bana da ver. Bana da ver. Bana da ver.
Onlara veriyorsun ha? Hah, şeker senin olsun. Ben keşfe çıkıyorum.
Çok lezzetliydi.
Sakin olun, sakin olun.
Bu senin.
Benim mi?
Ama o şekerlerden bir tane daha ver lütfen.
Teşekkür ederim. Hiç gerek yoktu. Gerçekten mi? Ne kadar naziksiniz.
Hadi bir tane daha istiyoruz. Bir tane.
Ama inanılır gibi değil. Güya biraz sessizlik olacaktı.
Ne kadar güzel. Luna'nın bunu kaçırması çok üzücü.
Gelmek istemeyen oydu.
Kimin umurunda? Gidip onu getireceğim.
Lütfen hadi bir tane daha istiyoruz. Lütfen bir tane daha.
Yanardağ görmen gerek. Öyle güzel. Bunlar da nedir? Luna bunları geri ver. Bu doğru değil.
Sadece kıskanıyorsun.
Senin için endişelenmemin karşılığı bu mu? Öyleyse burada kal.
Verecek hediyem kalmadı. Eminim aldırmayacaktır.
Hey! Şekerlerimi geri ver. Hasta olacaksınız.
Biraz daha istiyoruz.
<laughs> Önce beni yakalamanız lazım.
Bütün bu gürültü yanardağın sükunetini etkiliyor. Bakalım neler olacak. Luna, biraz daha sessiz oynamalısınız.
Biliyorum ama kendimizi kaptırdık. Bu da ne böyle?
Yanardağın etkileri. Onları yanardağına götüreceğiz.
Lütfen gitme, son bir şeker daha istiyorum. Lütfen gitme. Güçler. Ah, şuna bak. Yanardağın enerjisi onları sakinleştirdi.
Hep yanımda olduğun için teşekkür ederim.
Birilerinin aksine.
Tamam. Şöhret başımı döndürmüş olabilir. <laughs>
Bana kalırsa onları evlerine götürsek iyi olacak.
Nedir bu? Şeker mi? Ne oluyor? Hazinem! Bacaklarım! Bana itaat edin!
Tam zamanında.
Bu gece gerçekten iyi bir uyku çekeceğim. <laughs>